Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım kariyerimizle alakalı olacak. Kariyerde bir gelişme var mı? İşsiz olanlar veya da işi olanlar ancak değiştirmeyi planlayanlar veya da terfi beklentisi olanlar ya da herhangi bir değişiklik belki iş yerinde. Ee, veya da ki girişimci kendi bir iş yapmayı planlıyor. Kafasında bir şeyler var. Yani genel olarak bizim kariyer hayatımızı ilgilendirecek mesajları alacağız. Neler olabilir, ne zaman olabilir, nasıl olabilir gibi sorulara yanıt aramaya çalışacağız. Şimdi üç tane destemiz var. üç desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. Desteler zamansız bir zaman için hazırlandı. İstediğiniz zaman videoyu izleyebilirsiniz bu arada. Şimdi ben desteleri tek tek size bir göstereceğim yakından ki enerjileri size daha iyi geçsin. Birinci destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara alıyorum ve ilk destemle yorumlamaya başlıyorum. Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi önce şu anki durumunuza bakalım. Değnek ikilisi gelmiş. Birazcık gri bölge kartı bu. Dolayısıyla şu an çalışıyorsanız bile sanki önünüzü göremediğiniz bir yerdesiniz gibi. Yani şu an için göremiyorsunuz en azından. Terfi var mı? Ne olur buradan bana? Ben nasıl bir yere gelebilirim burada? Ya tam olarak sanki göremediğiniz bir durumdasınız. Bu politik bir durumu da gösterebilir bizim için. Politik davranışları, politik bir durumda olmak zorunda olmayı da gösterebilir. Ama sanki böyle iki arada bir deredesiniz veya da bir gri bölgedesiniz gibi. Eğer çalışmıyorsanız da yine aynı şekilde onu gösterebilir. Yani böyle aslına bakarsanız tamamen işsizliği göstermeyecek bu ama önünüzü göremediğiniz bir durumu gösterecek. Yani ne işiniz var ne yok gibi bir durumu da gösterebilir. Peki bir terfi olur mu ya da iş değişikliği ol- olur mu diye sorduğumuzda, baktığımızda ne olabilir yeni bir şey dediğimizde tılsım üçlüsü gelmiş. Bu çok güzel bir kart. Bu özellikle bu soru için en çok görmek isteyeceğimiz kartlardan bir tanesi. Çünkü bizim için terfileri, basamak atlamayı, maaş zammını gösteren bir kart. Onayı da gösteriyor aynı zamanda. Dolayısıyla Ha, hali hazırda bir yerde çalışıyorsanız yine bizim için terfiyi, maaş zammını gösterecektir kesinlikle sizi bekleyen. Veya da yeni bir yere geçecekseniz de yine ya maaş zammıyla, yani ücretlendirmenin daha yüksek olduğu bir yere, maaşımızın daha yüksek olduğu bir yere ve yine aynı şekilde belki terfimiz, yani e, title'ımızın da daha yüksek olduğu bir yere geçiş yapmamız da söz konusu olabilir. Şimdi bir sonraki karta geçtiğimiz zaman nasıl olacak bu? Pa- pardon, ne zaman olacak dediğimiz zaman gelen kartımız asılan adam. Şimdi bu ilginç. Ben bir de bu asılan adamın yanına bir ek kart daha seçtim. Asılan adam direkt tek başına tarih vermediği için. Gelen kart kupa sekizlisi. Normalde Ağustos ayı temsilcisi, ancak burada anlatmaya çalıştığı bir şey var bakın. Nasıl olacak kısmında asılan adam birinin emekliliğiyle olacak olabilir bu terfi. Biri emekli olup gidiyor ve biz onun yerine gidiyor olabiliriz. Yani onun yerine geçiyor olabiliriz. Bunu söyleyelim. Çünkü asılan adam bizim için emeklilikleri gösterebilir. Ki yanındaki kupa sekizlisi evet bizim için tarih verse de yine anlamıyla değerlendirdiğimiz zaman asılan adamın yanında yine bir gidiş söz konusu farkındaysak. Dolayısıyla birinin gidişiyle olacak bir terfiyi gösterebilir bizim için. Bir de bize bekle diyen bir kart aynı zamanda. Dolayısıyla ben size eğer ki halihazırda bir yerde çalışıyorsanız iş değişikliğini ve şirket değişikliğini çok tavsiye etmem. Sanıyorum beklerseniz asıl orada alacağınız bir terfi veya maaş zammı söz konusu olabilir. Yine aynı şekilde kupa sekizini tarihi için çekmiştik. Bizim için Ağustos ayı veya sekiz aylık bir dilimi gösterebilir. İzlediğiniz andan itibaren videoyu sekiz aylık bir dilimi de söylüyor olabilir. Şimdi hemen yanında peki nasıl olacak dediğimiz kısımda gelen kartımız Aziz kartı. Şimdi Aziz kartı bize hem geleneksel, yani nasıl bir yer dediğimiz zaman burası. Hani bir yere mi geçeceğiz, ne olacaksa nasıl bir şey dediğimizde ipucu vermesi için çektiğimiz kartta gelen kart Aziz kartı. Şimdi gelenekseli de gösterdiği için bize hep böyle bir eskiyi aslında gösterecek. Yani sanki zaten çalıştığınız yerde olabilir. Bunun yanı sıra zaten çalışmıyorsanız ve yeni bir yerden bahsediyorsak yine geleneksel bir firma olabilir. Köklü, geleneksel, eski bir firmayı da gösteriyor olabilir bize. Bir de tabii yine Aziz de tek başına emekliliği gösteriyor olabilir. Birinin emekli olmasıyla gidilecek bir, e, geçilecek bir konumu da gösteriyor olabilir. Şimdi peki tavsiye kısmına bakalım. Size ne tavsiye ediyor bize durumumuzla alakalı? Kupa dörtlüsü gelmiş. Şimdi burada iki tane yorum olacak. Birisi bir tık kendimizi izole etmeyi gösterebilir. Bu ne demek? Eğer bir şeylerin içine çok dahil oluyorsak bir tık çok da dahil olmayalım. Biraz kendimizi izole edelim. İkincisi, e, eskiden önemli olan bir şeyin değerini yitirmesi vurgusunu yapıyor olabilir. Yani şunu söylüyor olabilir tavsiye olarak. Bak eskiden senin için çok önemli bir şeyler vardı ama artık yavaş yavaş önemini yitirmeye başladı.
Ee, sana şu an bir el uzatsalar da bir fırsat bile çıksa görmeme ihtimalim var ya da istemediğini düşünebilirler. Lütfen eski hevesin yerine gelsin, yeniden gelsin diye olabilir kart tavsiye olarak. Çünkü hevesimiz kaçmışsa veya biz kaçmış gibi yansıtıyorsak karşı tarafa, e, insanlar da ya biz ona teklif etsek bile o sanırım gidecek diye de düşünebilirler açıkçası. O yüzden buna dikkat edelim. Peki tavsiyeyi dinlersek nasıl bir sonuca ulaşırız dediğimizde gelen kart kupa altılısı. Burada bak geçmiş teması var. Geçmişte çok istediğimiz bir şeyle alakalı bir sonuçlandırma yaşayabiliriz. Geçmişte istediğimiz, geçmişte belki de olacak olup bir olamayan bir şeyler her neyse ama bir geçmiş teması görüyoruz burada. Geçmişe dönüş. Geçmişte çok istediğimiz bir şeye dönüş belki de. O yüzden gayet böyle geçmişte yarım kalmış bir şeyin tamamlanması olabilir veya da çok istediğimiz bir şeyin olması olabilir. Şimdi mesaj kartı hepsinden de daha güzel. Şans kartı geldi. Şimdi ismine bakınca şans hmm, diyorsunuz ama mesajın içeriği çok çok daha güzel. Çünkü bu kartın içeriğinde diyor ki şu an çok şanslı bir dönemindesin, bunu bil. Çok çok şanslı bir dönemindesin. Yani krizi bile fırsata çeke- çevirebilecek bir şansım var. O yüzden bu durum nasıl bir durumdaysanız aslına bakarsanız işler sizin lehinize gelişecek olabilir. Şu an hatta dedik ya gri bölgede görünüyorsunuz gibi böyle bir önünüzü göremiyorsunuz ama aslında şu an olmakta olan olaylar sizin için büyük bir şans olabilir ama yalnız şu an daha sonuca ulaşmadığı için siz bunu fark etmemiş veya da fark etmiyor olabilirsiniz ama gerçekten çok şanslı bir dönemindesiniz diyebiliriz kariyer açısından. Umarım çok güzel gelişmeler olur kariyer hayatınızda. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. İkinci deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk önce şu anki durumunuza bakalım. Ne gelmiş burada? Kılıç Şövalyesi. Kılıç Şövalyesi bizim için serbest mesleği de gösterebiliyor. Bu arada kendi işini yapmayı, serbest meslek, serbest çalışma saatlerini, esnek çalışma saatlerini gösterebiliyor. Şimdi o nedenle belki şu anda böyle bir arayışta veya da böyle bir işiniz de olabilir. Yani kendi işinizi yapıyorsunuz veya da kendiniz belirliyorsunuz veya sosyal medya üzerinden bir iş yapıyor veya yapmak istiyor olabilirsiniz. Aynen mesela influencerlık gibi diyebilirim ki geleceğim şimdi birazdan zaten şurada büyücü kartına vurgu yapmak için. O çünkü oradan bağırıyor. Peki aynı zamanda eğer bir yerde çalışıyorsanız da şu anda yine aynı şekilde çok esnek çalışma saatleri olan veya da çok seyahat ya da çok telefon konuşması yaptığınız veya da e, vücut olarak değil belki ama beyin olarak yorulduğunuz bir işi yaptığınızı da gösterebilir veya da bir arayışta olduğunuzu. Çünkü e, Kılıç Şövalyesi'nde haberleşmeler var hep. Dolayısıyla ben belki şu anda işsizim ve iş başvurularını da gösteriyor olabilir. Bir yerleri arıyorum, bir yer, bir yerlerle iletişime geçiyorum. Bundan da bahsediyor olabilir tek başına. Peki bir terfi olur mu, bir değişiklik olur mu ya da yani ne, ne bekler beni dediğimiz zaman gelen kartımız kupa beşlisi. Şimdi burada diyor ki evet bir şeyler olacak ama sanki sen verdiğin zamanda verdiğin kayıplar üzerine bir e, gelişme olacak veya da önünde bekleyen yolda bir kayıp verme ihtimali var. Şimdi diyeceksiniz ki aa bunu ne kadar rahat söylüyorsun böyle. Ayıp değil mi? <laughs> Rahat söylüyorum çünkü resmin bütününü görebiliyorum. Şimdi sizi o kadar güzel bir şeyler bekliyor ki bu arada. E peki neden ballandıra ballandıra belki bir kayıp verebilirsin diyorsunuz diyeceksiniz. Çünkü şimdi sanıyorum benim bu desteden aldığım büyük enerji şu arkadaşlar. Başkasının yanında falan çalışma değil bu. Sanki kendi işini yapma, kendiniz bir şeyler yapmaktan bahsediyoruz. Bir girişimcilik, bir şey kendim yapıyorum yani. Risk alıyorum. Yalnız bana diyor ki ilk başta birazcık tam olarak tahmin ettiğin gibi bir, daha doğrusu şöyle, ilk başta bir kazanırsın ama biraz kaybetme ihtimalin de var. Yani beş kazanacağım derken üç kazanma, iki kaybetme ihtimalin olabilir. Ancak bu bir sadece bir basamak, bir basamak gideceği yolda. Ve günün sonunda ulaşacağın yer çok güzel bir yer. O yüzden yavaş yavaş geliyorum. O yüzden ben rahatlıkla söyleyebiliyorum bu kısmı, onu söyleyeyim. Bakın zaman olarak sorduğumda ne zaman olur dediğimde tılsım dörtlüsü geldi. Normalde bu kart dört seneyi gösteren bir kart. Ancak bize başka bir şeyden bahsediyor olabilir. Diyor ki ne zaman olacağına dair bir toplu para vurgusu yapıyor olabilir. Yani bu senin istediğin şey toplu parayla alakalı, ya biriktirdiğim bir para ya bana bir şekilde geliyor ya artık kredimi çekiyorum ama ortada bir para var. Dolayısıyla bu toplu paranın olma zamanıyla olacak bir şey gösterebilir. Birincisi. İkincisi fazla güvenlik algısını gösteriyor. Yani güvende miyim, iyi olacak mıyım, yaptığım işi tutar mı, tutmaz mı, ben dikkatli olmam lazım, bir şey kaybetmemeliyim. Ama illaki bir yolda kaybetme riskini de göze almamız ve sanki deneyimlememiz gerekiyormuş gibi görünüyor. Bu kadar fazla güvenlik, çok güvende olmalıyım kısmı. Evet belki bir şeyler kaybedebilirim. Tamamıyla kaybetmiyorum ve iflas etmiyorumsa zaten. Yalnız bu benim için bir basamak sanki, öğrendiğim bir basamak gibi. Tamam mı? Ve hemen yanında ekstra bir zaman kartı olsun diye çektiğim ekstra kartım büyücü kartı. Şimdi bu çarşamba günlerini gösteriyor zaman olarak. Merkür etkisinde. Ancak e, büyücü kartı bütün potansiyelimi kullanmamı da gösteriyor benim için aynı zamanda. Ve az önce verdiğim örnekte influencerlık falan demiştim ya mesela, çok olabilir. Çünkü büyücüde de ne var? Bir kere çok iyi pazarlamacı çıkarıyor burada meslek olarak düşündüğümüz zaman. Tam bir şeyi tanıtma, bir şeyi karşı tarafa geçirme, onu pazarlaya ve paketleme sanatını aslında gösteriyor. Dolayısıyla Bu beceriyi gösteriyor olabilir. Bir diğeri yine aynı şekilde konuşmayı gösteriyor. Merkür etkisi, çünkü ben çok sempatik algılanıyorum. Medyatik olabilirim, iyi bir konuşmacı olabilirim, sempatik algılanıyor olabilirim. Medyayı iyi kullanıyor olabilirim. Veya da kendi çevremi çok iyi kullanıyor olabilirim. O kadar gençtir ki çev-, çevrem, yapacağım işte çok güzel bir başlangıç sunuyor olabilir bu bana. Çok büyük bir avantaj sağlıyor olabilir. Zaten bir kitlem olabilir veya da hali hazırda. O nedenle tamamen böyle, a, bu arada el yeteneğini gösteren bir şey de olabilir arkadaşlar. Ya belki de işte grafik tasarım, belki çizim yapıyorsun, belki müzik yapıyorsun, belki başka bir şey yapıyorsun. Her neyse bunu da gösterebilir ama belki siz bambaşka bir şey düşünüyordunuz ama ben bu deste sahipleri için ısrarla ve inatla diyorum ki sanki kendi işini yapmaktan bahsediyor ya inatla. Böyle kendi yeteneğini kullanma ve bunu paraya çevirme, kendi özelliğini, potansiyelini en iyi şekilde değerlendirme ve kendi patronun olma gibi bir tema var burada daha çok açıkça söylemek gerekirse. Tamam, peki nasıl bir yer diye baktığımız zaman nasıl bir yer ya da bize bir ipucu, ipucu versin dediğimizde gelen kartımız Tılsım sekizlisi. Şimdi ben burada ustalaşacağım. Ben burada uzmanlaşacağım veya burası benim uzmanlık alanım. Belki de ben zaten bunun okulundan mezun oldum. Belki de ben bu konuda bir şekilde uzmanım veya da ben bir şekilde burada piştim bu alanda, bu sektörde her neyse ama ben gerçekten anlıyorum bu işten yani. Bildiğiniz bir şey bu sizin veya da çok fazla yeteneğinizin olduğu bir şey, bir alandan bahsediyor. Bir sonraki kartım tavsiye kartı ne gelmiş bu arada? Değnek şövalyesi diyor ki yeni bir görev bilinci, sorumluluk alma, harekete geçme. Değnek şövalyesi çok cesur. Cesur bir şekilde harekete geçiyor. Kendi kendine sorumluluk alabiliyor. Diyor ki bu sorumluluk bende ya da bunu ben görev edindim kendime diyor ve harekete geçiyor. Dolayısıyla size tavsiye de lütfen bir harekete geçin bu konu her neyse kafanızda kariyerinizle alakalı. Çünkü sizi ya şu anki konumunuzdan bile çok daha iyi bir konum bekliyor aslında. Sakın kendi potansiyelinizi düşürmeyin. Sakın kendinizi küçük görmeyin. Çünkü içinizde çok fazlası var. Çok daha fazlasını yapabilirsiniz. Ama ya kaybedersem, ya elimdekini kaybedersem, ya belki birikmiş param var onu kaybedersem korkusuyla potansiyel çok güzel bir şekilde harcanabilir. Ve bunu istemiyoruz. Kesinlikle burada cesur olma, girişimci olma, harekete geçmeyi görüyoruz. Yolculukları da gösterebilir değnek şövalyesi. O yüzden yolculuk yapmayı da tavsiye ediyor olabilir. Bir şekilde bizim işimize yarayacak olabilir bu. Şimdi peki tavsiyeyi dinlersem günün sonunda bana ne olur? Tılsım kraliçesi gelmiş burada. Yani ben kariyer anlamında gayet stabil bir durumda olurum. Para anlamında gayet stabil ve güçlü bir konumda olurum Tılsım kraliçesi olarak. Tamam mı? Yani finansal anlamda, ekonomik anlamda ve kariyer anlamında gayet sta- stabil ve güçlü bir konumda görüyorum. Kemiği oluşturmuşum yani ben çoktan kendim için. O kemik oluşmuş orada, iskelet. Ee, o yüzden çok çok güzel bir yerde bulabilirsiniz kendinizi. Mesaj kartına baktığımız zaman ne gelmiş? Başarı. Şöyle yakından göstereyim size.
Ya bu deste çok güzel. Başarı, bak görüyor musunuz? Şimdi başarının peki açılımı ne? Ne diyor burada? Diyor ki kendi potansiyelini aynı şekilde büyücü kartındaki gibi kullanarak başarının anahtarını açman lazım diyor. Çünkü başarı çok yakın, elinin altında ve sen bu başarıyı başkasından çalmıyorsun. Bu zaten potansiyel sende. Sen sadece potansiyelini kullanıyorsun ve gerçekleştiriyorsun. Bu kadar. Ve ardından başarı zaten sana geliyor. O yüzden bu deste sahipleri için söyleyeyim. Kesinlikle zaten başarı yanı başınızda duruyor bir kere. Ve o potansiyel içinizde var. Ama ve ama ben ısrarla diyorum ki bu sanki kendi işiniz. Bu sanki böyle başkasının yanında çalışma falan, bir şirkette çalışma değil gibi görünüyor. Çok fazla ser, yani böyle kendi işinizi yarattığınız, kendi potansiyelinizi ortaya koyduğunuz bir şeymiş gibi risk alıyorsunuz sanki ama aldığınız riske de değiyor. Uzun bir yol, kısa bir yol değil ama sonucunda büyük tatmin sizi bekleyebilir, onu söyleyeyim. Peki, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine. Evet, üçüncü deste sahipleri hoş geldiniz. Hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk önce şu anki durumunuzu konuşalım. Şu an nasıl bir durumdasınız? Para sekizisi gelmiş burada. Şimdi burada zaten sanki bir konuda hem ustalığın hem de çıraklığın kartı olduğu için para sekizlisi ya bir yerde zaten yeni başlanılmış olabilir ya da ilk başladığınız şirkette hala devam ediyor olabilirsiniz. Veya staj yapmakta olabilirsiniz. Bizim için stajı da gösterebilir. Veya da tam tersine artık böyle bir uzmanlığını yaptığınız bir şeyi gösterebilir artık ya da uzman olduğunuz bir şeyi de gösterebilir. Çünkü hem çıraklığın hem de aynı zamanda ustalığın da kartı kendisi. Ama sanıyorum şu an halihazırda çalışıyormuşsunuz gibi görünüyor. Görünüşte bu var. Ya da bir staj dönemindesiniz ya da bir e, belki de bir kursa gidiyorsunuz ve bir konuda uzmanlaşmak istiyorsunuz ve eğitim alıyorsunuz. Bunu da gösterebilir bizim için. Özellikle Tılsım sekizisi yine aynı şekilde el konularında, pardon yani böyle zanaat gerektiren, teknik bilgi gerektirecek şeyler konusunda uzmanlaşmayı da gösterebilir. Belki bununla alakalı bir eğitim aldığınızda söylüyor olabilir bizim için. Peki yeni bir şey var mı? Yeni bir gelişme, bir terfi, yeni bir yer nedir yani? Var mı dediğimizde İmparatoriçe gelmiş. Evet. Yalnız potansiyel bizde, bizden çıkıyor sanki enerji. Biz, biz başlatıyoruz sanki, tamam mı bunu? Çünkü burada ben üretiyorum İmparatoriçe kartında. Bu acayip üretken bir kart. Okey. Toprak enerjisinde ve ektiğim her şey böyle yeşeriyor yani. Kök salıyor. Tamamen üretken olmaktan bahseden bir kart yine Venüs etkisinde. Dolayısıyla evet yeni bir şeyler var ama sanki ben üretiyorum. Benden çıkıyor o enerji gibi görünüyor. Benim ürettiğim bir şey olabilir.
Peki ne zaman dediğimizde gelen kart mahkeme kartı. Şimdi mahkeme kartı benim için zamandan ziyade bir zaman, bir e, durumu belirtiyor. Şimdi burada iki tane, iki farklı yorum yapılabilir. Birincisi mahkeme kartı aynı zamanda bir sınavı gösteren bir kart. Tamam, böyle eleştiri, eleştirilerin bize yöneldiği ya da okların bize yöneldiği veya da mülakatları gösteren bir kart daha doğrusu. Dolayısıyla bir mülakata girmemiz gerekiyorsa bizim ve bir mülakattan veya da test sürecinden, sınav sürecinden geçmemiz gerekiyorsa ne zaman dediği bu sınavın olacağı ve geçeceğimiz zamanı gösteriyor olabilir direkt. Yani sen bu sınavı geçtikten sonra olacak bir şey, sınavı geçeceksin veya da bir mülakat var önünde, o mülakatı geçeceksin dediği bir şey olabilir. Bir diğeri e, aynı zamanda bir e, bir release olma sürecini de gösterebilir burada. Yani bir şeyden artık böyle tam, tamamlanma, atıyorum okulumu bitirdim gibi düşünün ve hemen başlıyorum. Bir kurs bitti hemen başlıyorum gibi düşünün. Çünkü burada bir release olmayı görüyoruz artık, böyle bir şeyler tamamlanıyor ve ben artık o elemeden geçiyorum ya da o süreci bitiriyorum gibi düşünün daha çok. Dolayısıyla bize böyle bir zaman dilimini gösteriyor olabilir. Hemen yanındaki kart nasıl bir yer diyorum, burası kupası var. Ya burası kesinlikle ya sanatsal bir iş yapıyoruz biz ya çok sevdiğimiz bir şey. Ne kadar kariyerden konuşuyor da olsak sanki mantıkla gittiğimiz, mantıkla yaptığımız bir yer değil yani duygularımıza hitap ediyor bizim bu. Yani örneğin ım, uh, ne olursa olsun bu meslek, atıyorum. Aa, makine mühendisliği. Birçok kişi mantığıyla seçmiş olabilir. Ya makine mühendisi iyidir ya ben bu bölüme gideyim buradan da iş bulurum diye seçmiş olabilir ama belki siz öyle seçmediniz. Siz bir aşkla, yani gerçekten bir tutkuyla belki seçtiniz. Duygusal bir bağınız var belki o sektöre ve mesleğe karşı. Veya da bu bir atıyorum iç mimarlık okumak. Ya iç mimarlık güzel. Bizim ailede de zaten işte babam da iç mimardı, işte teyzem de iç mimardı. Ben de iç mimar oldum gibi değil de sanki bir aşk var orada. Sanki bir aşkla gidil, severek yaptığımız veya da yap, yap, yapacağımızı düşündüğümüz bir şey varmış gibi görünüyor. Kesinlikle sevdiğimiz bir şey bu bizim. Peki tavsiye kartında ne var burada? Ölüm kartı. Şimdi ölümde yine birkaç farklı konudan konuşuyor olabiliriz. Bir, bize Kasım ayı vurgusu yapıyor olabilir. Kasım ayına böyle dikkat çekiyor olabilir. İkincisi, bizim için borç paraları gösteriyor olabilir, kredileri. Diyeceksiniz ki ne alaka? Şimdi dedik ya İmparatoriçe birlikte, eğer siz kendi işinizi açıyorsanız, yapıyorsanız bize ya şey diyor olabilir, bir kredi çek. Atıyorum bir borç, bunun için borç alabilirsin. Hani belki soru işareti varsa kafanızda, ya ben kredi çeksem mi, ben şu kişiden borç istesem mi falan diye düşünüyorsanız evet bu okeydir sizin için, olabilir. Bir de alabileceğiniz, devletten alabileceğiniz bir borcu da gösterebilir bizim için bu arada. Borç borçtur sonuçta. Belki de işinizle alakalı sizin işinize yarayacak devletin verdiği ekstra güzel bir kredi olabilir ve ondan faydalanacak olabilirsiniz belki de. Buna vurgu yapıyor olabilir. Bir diğeri de Korkularımızı, tabularımızı da gösteren bir kart aynı zamanda ölüm kartı bizim için. En kötüsünü düşünüyoruz, <laughs> korkuyoruz, korkumuzla yüzleşiyoruz falan. O nedenle ya kendi kendini korkutma diyor olabilir. Bir de küllerinden yeniden doğma teması olduğu için, bu arada farklı bir forma geçmek olduğu için bir şeyleri dönüştürmemiz gerekiyor bizim kendi içimizde. Kozamızdan çıkmamız gereken bir zamanda olabiliriz. Yani kozadaydık ve artık kelebek olma zamanı vurgusu yapıyor olabilir bize. Peki ben bu tavsiyeyi dinlersem eğer ne olur diye sorduğumuzda değnek şövalyesi gelmiş, çok güzel. Yeni görev ve sorumluluklar, cesur atılımlar, seyahatler, eee, terfileri gösteren çok harika, şahane bir kart. Dolayısıyla evet, cesur bir şekilde atılım yapabilirim, kendimi gösterebilirim, eee, belki seyahatler yapabilirim bununla alakalı, belki eee, terfi alabilirim halihazırda çalışıyorsam ama kesinlikle harika bir durumu gösteriyor. Bakın burada diğer kartımızda, yani mesaj kartımızda gelen mesajımızda diyor ki zekadan bahsediyor aslında. Diyor ki zekanı kullan. Ve burada karga kartıyla birlikte şundan bahsediyor. Kargalar diyor ki çok zeki hayvanlardır ve komplike aslında durumları çözebilirler, problemleri. Komplike durumları kendi zekalarını kullanarak çözebilirler, bir çözüm üretebilirler. Burada da bahsettiği şey şu: kendi zekanı kullan, yani aslında bu problemin çözümü her neyse kariyer hayatımızda, bunun çözümü sende. Çünkü sen bu zekaya sahipsin ve bu zekanı kullanmalısın diyor. Nasıl bu işin içinden çıkarım ya da nasıl daha iyisini yaparım gibi. O yüzden bu zekanı ve bu farklılığını, senin içinde olan bu yeteneği göstermelisin. Çünkü zaten senin içinde bu. Senin yerine farklı başka biri çözmeyecek. Sen çözeceksin çünkü sende var bu çözüm. Senin içinde bu çözüm. O zeka, o durumun içerisinden çıkma becerisi sana ait. Şimdi burada sanki şey teması çok fazla var bu desteği seçenlerde. Birincisi sanki yeni mezun olanlar, böyle yeni yeni bir şeylere girecek olanlar, Ee, bu böyle yeni enerjiyi çok alıyorum birincisi. İkincisi de bir yine kendisiyle alakalı bir şey yapmak isteyenler, kendi üretkenliğiyle alakalı bir şeyler üretiyor ve diyor ki ben bunu iş haline getireceğim. Yani böyle sanki biraz zanaat, belki biraz yetenek, bu tarz şeyleri böyle veya da işte mülakata girilme, sınava girilmeyle alakalı temalar çok fazla vardı bu deste sahipleri için. Ne kadar siz uyumlandınız ve sizinle uydu onu bilemiyorum ama gayet güzel, gayet güzel, gayet güzel. Onu söyleyeyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.